Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kağıtlarla beraber ev yapımı olarak sürpriz paket yapıyoruz. Ya herkes yapıyor. Ben de aslında evde yapıyordum da video çekmiyordum. Onun için çünkü YouTuber değildim daha. Şimdi YouTuber'ım diye aklıma böyle bir fikir geldi. Sukuşi yapacağız. Hem sukuşi yapacağız hem de sürpriz paket. Ama sürpriz paketin içindekiler sürpriz olacak. Oda turundaki gibi olacak ama ben içindekilerin tamamını sürpriz hazırlayacağım. Herkes renkleri bilmeye çalışacak. Ben tabii ki de renklerden üç tane size yaptığımı göstereceğim. Ya üç yaparım ya da dört yaparım. Şöyle bunu çöp çöplerimizi şöyle kenara koyuyoruz. Borcumuzu da takalım hemen. İlk resim yapsaydık ya. Yok, resim olmaz ki öyle. Ha, ilk resim yapmak lazım, doğru. Şimdi borcumuzu şimdi koyduk. Şurada boya kalemlerim kalmış, onları alalım. Boya kalemlerim orada. Boya kalemlerim burada kalmış. İşte bu boya kalemlerimi bu da turunda size göstermiştim. E, kutusunu şey yapmıştım. Size göstermiştim kutusunu. Açalım hemen kutusunu. Ben e, şu anda çilek yapacağım için bir tane kırmızı var. O da tam çilek kırmızısına benziyor arkadaşlar. Onu kullanmak istiyorum ama ilk olarak bulaşmasın diye bunu koyuyorum. Çünkü bu çok pis bulaştırıyor. Bakar mısınız, bunlar hep şey neydi? Resimlerimin boyası. Bütün resimlerimi bunun üstünde yapıyorum çünkü. Hop. Aa, buranın, buranın ucu bitmiş. O muydu acaba ya? Ha. Bitersem var ya ne yaparım ben size? Bitersem vallahi geri veririm. O kadar para verdim. O kadar para verdim. Kaç gündür bu resimlerden. Bir kalp koyalım ilk olarak şuraya. Kırmızıyla bence işimiz bitsin. Şu oldu mu ki? Şu boyuyor mu? Dur, bu boyamasın, şunun belki arkası boyuyor. Ha, vallahi arkası boyuyor şansımız.
Buraya al. Bu bitti. Bunun boya işi bu kadarmış. Bu iyi mi? Aynen boyuyor bu galiba. Arkasına bakalım. O iyi boyuyor bu da. Bana gelince neden bütün boyalar bitiyor be? Şurası. Ah. Allah'ım. Şunu kullanalım bari. Şundan bütün lekesi geçer. Portakal. Şu anda portakal çizeceğim. Portakal. Şu anda bunun galiba biraz kuruması lazım. Ay, bu turuncu aşırı güzel gözüküyor arkadaşlar. Evet. Şimdi en açık yeşilimizi alalım. alalım. Çünkü yeşil çok iyi. Ay tam yaprak yeşili gibi. Dur, bunu da şöyle çizelim ki. İnşallah siyah bunun üstüne girebilir. Ve çok tontik olur girerse ya, şunu alayım hemen. Aa, oley. Arkadaşlar şimdiden aşırı tontik olmadı mı bu ya? Ay kalem mi düştü? Ha, tamam, buraya gelmiş. Arkadaşlar şunun tontikliğine bir bakın. Şimdiden çok tontik oldu. Ben bu tavşanın daha iyisini yaparım evde. Onun da videosunu çekeriz. Hmm, buna ne gerek? Buna bir tane şey gerek ama siyahla yapalım. Şu siyahımızı alalım yine. Oha, portakal gibi. Ama ya bu çok tontik. Yiyeceğim şimdi. Üzerine şöyle bir renk lazım. Turuncudan mavi olur. Al işte bundan siyah hayır. Şunu alsak biraz pembeymiş. Pembe olması lazım. Ha, tam kırmızı renk. Ama ya bunu biliyorduk da neden yapmadık? Ha, kırmızı dudak da hazır.
Arkadaşlar bu arada e, biz hani paket hazırlıyoruz ya. Bunlar zaten biz e, sürpriz paket hazırlarken kuruyacak. Evet, ne yapabiliriz? Ben bir kahverengi şunu aşırı güzel yapıyor. Bunlar biraz çim yapalım. Sayı nasıl veriyor? Ay sesi ne kadar iyi. Hiç e, bu kalem çekmeden yapabileceğime bakıyoruz arkadaşlar. Kalem çekmeden olmuyor. Ha, çok zorlaştığı için öyle yapalım ama onu da çok. Şöyle biraz daha büyütelim ki. Ay sarıya döndü burada şu anda. Ay bu sarıymış. Sarıymış bu. Sarı mı cidden bu? <laughs> Ay sen de ne? Oha. Bu yeşil. Anne. Oha bu ne? Arkadaşlar kameradan yeşil mi gözüküyor? Ay kameradan bu yeşil gözüküyor mu? E, burada neden sapsarı? Bak bir. Bak sapsarı. Neden sapsarı? Anne bu sarı galiba fake atıyor. Anne ben bunu anlamadım ama. Bir saniye yapıyorum. Ama yeşil boyuyor ilk başta. İlk başta yeşil boyuyor anne. Neden o zaman yeşil boyuyor ilk başta? Ben bunu anlamadım. Bak anne yeşilden sarıya dönüyor. Ben bu yeşilin farkını anlayamadım. Burada da var. Bunu deneyelim de. Ha bu biraz iyi. Tamam bu biraz iyi. Ya renkler birbirine karıştı. Neyse bir şey olmaz böyle. Daha yeşili gibi ama bu da ya. Anne bu ne yeşili sence?
Açık yeşil.
Apaçık ama sapsarı. Kamerada bu sapsarı gözükmüyor. Neden burada sapsarı gözüküyor? Şimdi çok süslü istemediğim. Şimdi bir tane de ne katabiliriz? Hmm, buldum. Şu maviden katalım biraz. Buraya resmen bile mi öyle bir şey? Aa, Stitch çizmiştim buradaydı. Stitch burada olması lazım. Yere düşmüş. Bak.
Anne Stitch'imi buraya koymuşum. Aralarına mı düştü? Stitch diyor. Ben Stitch ararım da. Şimdi arkada renkleri yapacağım. Hoppala. Makas arkadaşımız. Şimdi gelelim zımbaya. En eğlenceli iş benim için zımbadır arkadaşlar. Bu arada ciddiyim anne. Benim için en eğlenceli şey zımba. Al. Şımarıklığı tutuyor. Şimdi ben bazen şımarıklığı tutuyorum. Anne zımba bozukmuş, tamam mı? Abim verdi yani bu zımbayı bana. İşte bu zımba bozukmuş, bakar mısın? Bozuk kesin. Ben bundan neler neler yaparım. Bozuk yerine daha iyi bir şey bence bu. Bozuk değil abi, sen bana şey yapmışsın galiba. Neydi? Beni kandırmışsın. Kandırıcı abi. Buraya geçtim. Oraya açık bırakacağım. Sürpriz paketleri koyacağım. İşte. Bu bir de. Ay anne çok geniş oldu bu. Şimdi renklerini yapacağım ama anne göstermem lazım. Onun için şöyle yapalım. Dur. Renklerini ben şurada gizli yapayım. Buraya bakmayın. Buraya şöyle zımbalarımızı koyalım. Sonra buraya şunu koyalım. Şimdi gözüküyor mu anne kameradan renk? Bak. Renk gözüküyor mu? Boyuyorum şu anda. Bak. Boyuyorum, gözüküyor mu?
Gözükmüyor.
Tamam. Şöyle yapalım. Please. Ben bunu bir çizip geleyim ya. Çok telaş. Şimdi arkadaşlar size göstermeyeceğim ben. Onun için koltuğun üzerinde yapıyorum. Bakın benden kaçıyor. Ben şimdi hangi şey yapacağımı buldum. Arkadaşlar oda turu yaptık anne, biliyorum. Oda turu yaptık. Ama ben oda turu yapsak bile hiç kimseye bazı eşyalarımı göstermedim. Onun için koyacağım. Burada açacağımız bir şey de yapacağım ben. Şimdi bakalım. Mavi yapıyorum arkadaşlar. Hadi. Ha, tamam, renklerini görebilirler. Sıkıntı yok. Renklerini görebilirler. Sıkıntı yok aslında. Ama size hangi rengi koyacağım tabii. Arkadaşlar en sevdiğiniz renk kızlar. En sevdiğiniz renk. Hangi renk? Evet arkadaşlar, Part ikide görüşürüz. Hoşçakalın.